Sevgili arkadaşlar merhaba. Matematiğin İlacı kitabı yaş problemleri konusunun birinci testiyle beraberiz. Bugün sizlerle 303-304. sayfayı çözeceğiz. Birinci sorumuza bakıyoruz. 25 yaşındaki birinin 4 yıl sonraki yaşını sormuş. 25 artı 4'ten ne diyoruz? 29 diyoruz. İkinci sorumuzda 6 yıl önce 21 yaşında olan biri 6 yıl geçtiğine göre 21 ile 6'yı topladık. 27 yaşında dedik. Üçüncü sorumuza baktık. 1992 yılında doğan biri 2025 yılında kaç yaşındadır? 2025'ten eğer 1992'yi çıkarırsak arkadaşlar 33 yaşında olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü sorumuza baktık. 2003 yılında doğan biri 2011 yılında doğan birinden kaç yaş büyüktür? Yani ikisinin arasındaki farkı soruyor. 2011'den 2003'ü çıkarırsak 8 olduğunu buluruz arkadaşlar. Beşinci sorumuzda Burak 18, Tarkan 23 yaşındadır. Burak, Tarkan, bu 18, bu 23 yaşında. Burak Tarkan'ın bugünkü yaşına geldiğinde diyor. Yani 23 yaşına geldiğinde, yani 5 yıl sonra. Bunun yaşına da 5 eklersek kaç yaşında olur? 28. Bize Tarkan'ı sormuş. O yüzden cevabımız ne oldu? Adana. Altıncı sorumuzda İrem 16, babası 41 yaşındadır. Şuraya yazdım. 4 yıl önce, 4 yıl sonra İrem'in yaşı babasının yaşına oranı. 4 yıl sonra bu 20 yaşında olur. 4 yıl sonra bu 45 yaşında olur. Bize 20 bölü 45'i sormuş. Sadeleştir 5 ile 4, sadeleştir 5 ile 9, 4 bölü 9 oldu. 7. sorumuza baktık. İki arkadaşın bugünkü yaşları toplamı 19'dur. 9 yıl sonra ne kadar olur diye soruyor. Şimdi bugünkü toplamı 19. 9 yıl geçtiği zaman 9 yaş biri büyüyecek. 9 yaşta biri büyüyecek. Yani 19 artı 18 olacak. Toplarsak da burası kaç yapacak? 37. Cevabımız Ceyhan oldu. 8. sorumuzda iki yaş arkadaşın yaşları farkı 5'tir. Buna göre 10 yıl sonra yaşları farkı ne olur diyor. Yaşlar farkı sabittir arkadaşlar. Hiçbir zaman kaç yıl geçerse geçsin değişmeyecek. Kardeşinizle aranızdaki yaş farkından düşünebilirsiniz. O yüzden cevabımız Adana olacaktır. 9. sorumuzda bir dedenin 4'er yıl arayla doğmuş 3 torunun yaşları toplamına eşittir. Yaşı. Şimdi dede var. Kaç torunu varmış? 3. Birinci, ikinci, üçüncü diyelim şöyle, tamam mı? 4'er yıl arayla doğmuşsa bu x yaşındaysa bu x artı 4 yaşında, bu da x artı 8 yaşında. Dede de hepsini toplarsam 3x artı 12 yaşında. Dedenin en küçük torunu 24 yaşında olduğuna göre diyor. Dedenin en küçük torunu şu. Değil mi? Burası ne olur o zaman? 28. Burası ne olur? 32 mi oldu? Dedenin bugünkü yaşını soruyor. Şunların tamamının toplamını soruyor. Yani bana topladığımızda kaç yapacak arkadaşlar? 60, 84 mi yapıyor? Aynen. 9. sorumuzun cevabı Edirne oldu. 10. sorumuzda bir babanın bugünkü yaşı. Baba var, kızı var. Baba kızının bugünkü yaşının 8 katına eşit. Baba 56 yaşındaysa x eşittir ne çıktı? 7. Kızı kaç yaşındaymış? 7. Çünkü kızına x demiştik.
Sonra devam ettik. 11. sorumuzda Mutlu 26 yaşında, Sevinç 32 yaşındadır. Mutlu 26, Sevinç 32 yaşındaymış. Şöyle devam ettim. Mutlu 34 yaşına geldiğinde diyor. Bu 34 yaşına gelmesi için kaç yıl geçmesi gerekiyor? 8. Bunun üstüne de 8 eklersem kaç yaşına gelir? 40. O yüzden cevabımız Denizli oldu. Baba kız, bir baba iki kız ile çektirdiği fotoğrafta altına kızların ve kendisinin yaşı yazılmıştır. Aradan belli bir süre geçtikten sonra kızları ile tekrar fotoğraf çektiren adam fotoğrafın altına kızları ve kendisinin yaşını diğer fotoğraftaki sırayla yazmıştır. Yani şöyle 1x 41 iken şöyle olmuş. X A 47. Dikkat et, burada ne olmuş? 6 yaş mı büyümüş? O zaman ben 1'e de 6 eklersem neyi verir bana? X'i. Yani x'in kaç olduğunu biliyorum. 7. Burası 7 ise 7'ye de 6 eklersem 7 artı 6'dan dolayı kaç olacak burası? 13. Bize zaten A'yı sormuştu. Bak 7 artı zaten 6 yani x artı 6 neyi verecek arkadaşlar bize? 13'ü verecektir. Cevabımız da ne oldu? Denizli oldu dedik. Testimizi bitirdik gençler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.